Caner kafedeymiş. Acele sür. Çıkmadan yakalayalım.
Caner kim?
Fuat'ın kardeşi.
Ondan mı isteyeceğiz silahları?
Yok, onu kaçırıp abisini isteyeceğiz.
Bu mu sizin bizi kurtaracak fikriniz?
Beğenemedin mi lan?
Ben adam kaçırmam.
Niyeymiş?
Racona ters.
Sevgilim, bu gece kamp yapalım mı?
Nasıl?
Bak. Sahilde çok güzel bir kamp alanı var böyle. Ahşap evleri olan otantik bir yer. İstersen bir gece orada kalırız. Sen İstanbul'u izlersin, denizi, yıldızları. Ben de senin gözlerini izlerim.
Olmaz.
Neden olmaz?
Babam izin vermez.
Hani baban şehir dışındaydı?
İşlerini erken bitirdi, bugün döndü.
Bahtiyar, boş konuşmayı bırak da beni dinle. Biz Caner'i kaldırdıktan sonra Fuat'ı arayıp aynen şöyle söyleyeceksin. Silahların yerini söylemezsen kardeşini bir daha göremezsin.
Silahların yerini söylemezsen kardeşini bir daha göremezsin.
Ya açsana Caner, hep böyle yapıyorsun, merak ediyorlardır.
Ya uğraşamam şimdi onunla. Hep aynı nakarat, hep aynı nakarat.
Ha, abi yanında kız var ya.
Ayrılmalarını bekleyeceğiz.
Ya ayrılmazlarsa?
Kızı da kaçırırız.
Yuh! Abi anladım. Caner Fuat'ın kardeşi ama kızdan ne istiyorsunuz?
Sana ne lan? Sanki senin kız kardeşin. Canımızı kurtarmak için gerekirse bu kafedeki herkesi kaldırırım.
Abi hepimizin bacısı kardeşi var yani.
Bebeğim bak. Ailenle bir tanışayım. Hemen abimle konuşuyorum, seni istemeye geliyoruz. Sensiz geçirecek bir saniyeye bile tahammülüm yok artık.
Caner,
Söyle bebeğim.
ne olursa olsun. Benden ayrılmayacaksın değil mi? Söz ver.
Nasıl yani?
Dediğim gibi işte, ne olursa olsun beni bırakmayacaksın değil mi?
Tabii canım. Bizi ölümden başka hiçbir şey ayıramaz.
Abi bunların bitireceği yok ya. Zamanımız doluyor.
Hazırlan.
Abi bak yanlış yapıyorsunuz. Öleceksek adam gibi ölelim. Adam kaldırmak bize yakışmaz.
Kes lan. Konsantremizi bozma.
O zaman ben bir lavaboya gideyim, geliyorum hemen.
Çabuk gel ama.
Aha kız kalktı abi.
Yürü yürü.
Sesini çıkartırsan ölürsün. Kız arkadaşın da ölür. Yürü.
Ana! Memdo! Sizin derdiniz abimle. Meseleniz neyse gidin onunla çözün. Benden uzak durun.
Kestim. Kız arkadaşının zarar görmesini istemiyorsan yürü.
Ters hareket yapma, yürü. Yürü. Yürü lan.
Caner. Pardon. Şurada çok tatlı bir beyefendi oturuyordu da. Gördünüz mü?
Biraz önce iki beyefendi geldi, beraber dışarıya çıktılar.
İki beyle.
Evet.
Anladım, teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler.
Neredesin Caner ya?
Oğlum niye açmıyorsun telefonu? Delirttin lan beni.
Efendim Nuran ben.
Nuran?
Caner'in arkadaşı. Hani davette tanışmıştık ya.
Ha, hatırladım Nuran. Caner nerede Nuran?
Vallahi bilmiyorum Fuat abi. Ben lavaboya gittim. Geldiğimde ortalıktan kaybolmuştu.
Nasıl kayboldu?
Telefonunu falan da masada bırakmış zaten. Şimdi garsona sordum. İki beyle falan gitti dedi.
İki beyim. Kim onlar? Nasıl tipler?
Bilmiyorum vallahi.
Caner'i kaçırmışlar. Caner'i kaçırmışlar.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.